Büyük yıkımlara sebep olan on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz Düzce depreminin üzerinden yirmi üç yıl geçti. Merkez üssü Kaynaşlı olan yedi nokta iki büyüklüğündeki depreme evlerinde yakalanan Şennur Öksüz, dört katlı binanın yıkılmasıyla iki kuzenini kaybetti. Oturduğu ikinci kattaki dairenin balkonundan atlayarak sağ kurtulan Öksüz, o acı günü aradan yıllar geçmesine rağmen unutamıyor. Binanın birinci katında amcasının kızının yaşadığını söyleyen Öksüz şöyle konuştu.
Evet, evimiz yıkıldı. Şimdi gördüğünüz bu evin olduğu yerde dört katlı bir binamız vardı, çift daire. O bina bir kat üstüne çöktü. Görüntülerde de var. Orada iki tane birinci katta oturan, giriş katta amcamın kızı vefat etti. Biz de evdeydik. Çok ağır ve böyle çok acayip bir patlama sesiyle ev bir kütleme duyduk ve sonrasında bir anda ne olduğunu anlayamadık. Ee, evin biz birinci kat olmuş olduk. Yani ikinci kattık, birinci kat olmuş olduk. Sonra balkondan çıktık. Bir baktık her yer mahşer yeri gibi zifir bir karanlık. O amcamın kızlarının bir tanesi zehirlenerek e, sobanın işte e, gazından, hani o kömür kokusundan vefat etmiş. Ona abla, onunla konuşuyorduk ilk etaplarda. Ona ablasını sorduğumuzda işte babamlar binaya yaklaşıp soruyorlardı. Ablam hiç ses vermiyor burada ama çok korkuyorum diyordu. Daha sonra onları çıkardılar, birileri yardıma geldi, hatırlamıyorum. E, hastaneye kaldırıldı. İkisinin de öldüğünü öğrendik. Çok ağır ve uzun bir geceydi. Hiç sabah olmayan bir geceydi. Ve daha sonra da işte her böyle deprem duyduğumuzda acaba ne oldu, kim öldü, nasıl çıktı? Hani onları bile izlerken hep böyle tüylerimiz e, şey yapıyor, ürperiyor. Bu şekilde.
Peki e, ne kadar o balkondan çıktın, kendi imkanlarınızla çıktığınız zaman ne kadar e, kaldınız?
Tabii. Çok kısa. Yani evde biz çok kısa kaldık. Hemen zaten camı açtık, dışarıya çıktık. Orada yani çok kısa, iki üç dakikalık bir şeydi belki de. Ama daha sonra hep o artçılar devam ettiği için bina sürekli sallanıyordu. Çünkü üç kat olmuştu o bina ve büyük bir binaydı. Biz yaklaşamıyorduk. İşte sallandıkça geri kaçıyorduk. Yani herhalde bizim komşunun çocuğu AFAD eğitimi almıştı. Geldi, o yardımcı oldu. Binanın altına giriyorlardı. İşte biz dışarıda bağırıyorduk, girmeyin bina sallanıyor diye. Onlar bir şekilde onları çıkardılar oradan ama hiçbir yardım yoktu tabii. O dönemler bu kadar aktif değildi her şey. Hiçbir yardım yoktu. Kendi imkanlarımızla babamlar çıkardı. O zaman şunu hissediyorum, yani direkt gözümün önüne o anlar geliyor. Yani o kadar imkansızlık vardı ki o dönemler. Böyle yani o böyle işte çocuk çıkıyor, yetişkinler çıkıyor. Diyorum ki neler yaşamışlar, yaşıyorlar. Yani direkt bizim benim yaşadığım gözümün önüne geliyor ve bitmeyen uzun bir gece. Çünkü yedideydi sanırım. Çok uzun bir geceydi. Sabah olmamıştı. Böyle her yerde patlamalar, depremler. Yani çok kötüydü o gece. Çok kötü hissediyorum. Ee, ve hatta yakın bir zamanda Düzce'de bir geçen yıl artçı olmuştu. Ben çok panik yapmıştım. Acaba ne oldu? Kaynaşlı yıkıldı mı? Hani hep bunu düşünüyorduk. Çünkü bir otuz yıl sonra olacağı söyleniyordu. Yani çok ağır bir şey bu travma. Ee, biz de çok zor günler ve zamanlar yaşadık o dönemde yani.
Peki unuttuk mu
Hayır, biz unutmadık. Yani ben hatırlıyorum, biz arabanın kasasında kalmıştık bir çadırın altında. Ve o zaman babam mesela bronşit olmuştu. Çünkü soğuktu, çadır yoktu, kalacak yer yoktu. Çok uzun süre bir kasada kaldık. Ee, ve kış ayıydı. Unutmadık. Çok acı, Allah bir daha göstermesin.
Peki e, dep- artık yeni binalara baktığımızda, yaşantımıza baktığımızda, hani sen depremi yaşadın, baktığımızda depremi unuttuğumuz izlenimi doğuyor mu?
Evet. Yani aslında evet, yani böyle bir yapılaşmaya nasıl izin veriliyor Kaynaşlı'da, Düzce'de diye düşünüyorum etrafımıza baktığımızda, ama verilmemesi lazım ama unutuluyor demek ki. Yani ben öyle düşünüyorum. Ee, çarpık bir kentleşme var zaten. Ben onların da hepsinin izinli olduğunu da düşünmüyorum. Yani umarım izinlidir, umarım zemin etüdü düzgün yapılmıştır. Çünkü ciddi ciddi can kayıplarına e, mal olabiliyor yani.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.